Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, sen birlikte Fortnite oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Fortnite'da tekne oynayacağız arkadaşlar. İlk kez oynayacağım. Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Ee, Utku ile oynadım ee, vardı. Ee, şimdi arkadaşlar ben ilk bir şuraya düşeyim arkadaşlar. Bu arada Fortnite'ın devamının gelmesini istiyorsanız bir on like basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve iniyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Hoppa. Nerede sandık var? Burada sandık var. Ama orada adam da var. Vuruyorum vuruyorum. Aa! Olmadı arkadaşlar. Dediğim gibi ilk kez oynuyorum, o yüzden pek iyi değilim arkadaşlar. Of. Adamın da kostümü yakıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrar bir maç atalım. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Ön şoföre teşekkür edelim. Lan niye teşekkür ediyor? Ha, böyle teşekkür ediliyormuş. Nereye atlıyorum arkadaşlar? Tekrar aynı yere. Arkadaşlar orada bir tane şey alacağım. Gidelim arkadaşlar. Koş koşuya. Oy. Arkadaşlar kendinden planör açılıyor, o yüzden hiç şeye gerek yok. Chest chest. Aynen, hangisine gideyim? Tamam. Şimdilik buraya gidelim.
Açtım arkadaşlar. Ve çok iyi. Hemen içelim şunu arkadaşlar. İçtik arkadaşlar. Benim ne ara yedi yüz on yedi altın oldu ya. Abi adam var, adam var. Nerede adam? Nereye gitti adam abi? Dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Her yerde o her an olabilir. Pompalı tüfek çok iyi, çok iyi, çok iyi. Pompalı tüfek çok iyi oldu. Şu köşe gidelim. Zaten aynısı bizde var. Ha yo, bu başka. İyi, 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 iyi. İyidir, iyidir. Hmm. Adam nerede arkadaşlar? Görebilen var mı? Chest. Sargı bezi alsam mı? Oh, alıyorum hadi. Arkadaşlar koşa koşa gidiyoruz. Ee, çok iyi mermi geldi. Aşağı inelim mi arkadaşlar? Bence inelim. Bence inelim arkadaşlar. Hop, chest de varmış burada. O sohbet edecek biri de varmış. Oo, çok iyi. Çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Konuşacak kim var? Nerede adam? Adam nerede arkadaşlar? Sesini duydum. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar kumanda, kumanda. Kumanda. Kumanda yok mu? Kumanda ha. Burada arkadaşlar. Tamam, özür dilerim arkadaşlar. Eko Team'in dezavantajları arkadaşlar. Hmm. Adam nerede ya? Adam bir yerde ama nerede? El bombası. Neyse, sohbet sohbet edecek adam var. Sargı bezi yerine şunu alalım. Daha önemli. Arkadaşlar sizce e, fondip bombasını içeyim mi ya? Şimdi ilk içmeyeceğim, lazım falan olur. Uy! Uy! İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. En iyi kullandığım silah arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar şimdi buradan bir saat çıkamayacağız. Emin olabilirsiniz bundan.
Arkadaşlar buranın çıkışını bilen yorumlara atsın. Çünkü çıkılmıyor buradan. Ne konuşacak biri var, dur. Nerede? Nerede? Burada. Vallahi çıktım. Çıktım galiba. Yok, çıkmamışım, çıkmamışım. Sıkıntı yok. Konuşacak biri var en azından. Oo, onun da bir şeydir, o da bir şey. Orada chest var. Hemen açalım. Ne çıktı? Bu ne? Yakın tüfeği istemez. Orta tüfeği zaten var. Arkadaşlar benim buradan hemen çıkmam lazım. Ah. Konuşacak biri. Chest olduğunu biri var. Biri var. Kim var? Şuradan dümdüz gitmemiz lazım da arkadaşlar. Arkadaşlar çıldıracağım. Buradan çıkış yok mu? Uy! Uy! <laughs> Buna bakın arkadaşlar da. Buradan bir çıkabilsem. Bir çıkabilsem. Arkadaşlar yorumlara yazın buradan nasıl çıkılıyor. Çıldıracağım. Ah çıktım. Vallahi çıktım. Oh be. Bir yıldır neymiş? Arkadaşlar. Düş, bence çok hasar yemeyiz. Ne? Ne? Abi oradan ölmesi imkansızdı ki. Neyse arkadaşlar bu son turumuz olsun. Ama arkadaşlar oradan ölünmez, ben eminim. yüz elli canla oradan ölünür mü? Bence ölünmez çünkü. Ne yapıyor lan adam? Aa, onu biliyorum. Bağlanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Utku Koçak diye bir kanal var. Çok saçma bir şekilde dört günde altmış abone olmayı beceriyor. Ve arkadaşlar iki yıllık bir, bir şeyim var benim ve daha on beş aboneyiz. Şaka gibi bir şey. Niye? Niye? Abi sadece üç video çekti dört günde. Ve ona rağmen abi elli, altmış abone.
Hayır. Adam hack mi bilinmiyor. Hani arkadaşım? Neyse şimdi bunu tartışmayalım çünkü çıldıracağım. Neyse arkadaşlar. Bu sefer başka bir yeri seçelim. Böyle hep ölüyoruz. Şuraya. Şuraya atlarız. Ya da kış şeyini atlayalım. Aynen aynen. Buralara atlayalım. Oraya girdim ama. Arkadaşlar çok gelen giden kişi olacak. Bundan biraz sıkıntı. Hatta başka bir yere gidiyoruz. Hmm. Hmm. Yakın nere var? En yakın nere var? Hmm, bir yerde yok. Şura. Şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Sonra o, o sürülebilir bir araçtır. Hmm. O daha iyi bir araba geldi ama şimdilik bunu kullanmayacağız. Çünkü e, bu chest var. Onu anladık. Nice. Aradım. Ne çıkarsa alıyorum çünkü hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Nice. İçelim şunu da. Ve sesler çıkmaya başladı bile. Chest var. Anladım. Hmm, taktiksel pompalı tüfek tabii ki de alın. Ve arkadaşlar ee, bunlardan ve bunlardan yirmi altın çıkıyor. Ve çift koltuklardan da arkadaşlar e, sekiz tane şey geliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan ben tüylemem lazım. Tüymem lazım hem de acilen. Daha acilen. Ananı ananı bana vuruyor. Koş koş run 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 run. Ah. Bunu açsa mıydım ya? Bunu açacağım onu açacağım onu açacağım. Araba. Aç çabuk aç çabuk aç çabuk. Açılsana. Oh çok iyi. İlk yardım çantasını da aldık. Koş. Koş. Go go go. Buradan şu buradan şu buradan şu. Şu buradan şu buradan.
Aa, fondip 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 alalım. Lan ne oluyor? Dur tekrar. Dur abi, alana gitmemiz lazım. Dikkat edin, uçacağız arkadaşlar. Oo. Araba oyunlarını da pek oynamam zaten arkadaşlar. Aa! Koşa koşa gidiyorum arkadaşlar. Buradan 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 buradan. Buradan buradan. Hayır. Buradan arkadaşlar. Ne kadar saçma bir yere gitmişim. Koş koş koş. Ah. Oğlum hadi lan. Oo, çok oldu. Ama sıkıntı yok. Bilerek böyle bir şey yaptım, yoksa böyle olacaktı. Neyse arkadaşlar, zaten geldik. Dur dur dur, şunu alalım, şunu alalım. Kırılıyorsa bunu alalım. Kırılıyorsa bunu alalım ve kırılıyor. Çok iyi. Kırılsın. Nice. Tam girdik alana, iyi. Ve konuşacak yeri de var ayrıca. Kim? Pankek. Kızarmış pankek, bu ne? Bu ne lan? Hmm. Pankekler ne istesek? Hmm. İşe alsak mı? Alalım. Aynen arkadaşlar, bu da bizden bir biri olsun. Kanki nereye gidiyor ama olmuyor. Sargı bezimiz var. Ee, <laughs> oh! Arkadaşlar bu ne? Bu ne lan? Neyse. Ee, kuşuk adam. Adam var. Adam var. Sakin. Öldürdüm. Ağla dur geri zekalı. Mal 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 mal. Oh oh, yarasın yarasın. Yarasın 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 yarasın. İç şunu iç şunu iç şunu. Adamda neler varmış? Adamda da iğrenç şeyler varmış oğlum, bu ne ya?
Ne işe yarıyordu? Galiba e, can arkadaşlar. Neyse. Gidelim, bir kill aldık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, koşa koşa gidelim. Giderken şunu da kıralım. Kırdık. Kaç. Ha, oğlum kullanamazsana. Heh. Kırdık, çok iyi. Hmm, burada biri mi var? Bu sürülen bir araba mı? Yakıt kırk beş ama neredeyiz? Ne? Neredeyiz abi? Ha, dur. Ay ay ay. Şu nasıl oluyordu bu? Kanka kırma, mal mısın? Bak vallahi giderim. Kırma. Neyse gidelim arkadaşlar. Mızrağı. Of kanka. Bırak şunu. Hmm. Şimdi. Aman. Koş. Ayda balımıza bak arkadaşlar. Şuradan girilir. Bence şuradan gidilir. Bence buradan gidilir. Ben... Abi nereden geldi o? Nereden geldi o? Nereden geldi o? Koşarak gidelim. Ay. Alalım arkadaşlar bunu. Kır arkadaşlar. Nice. Nice. Abi çıldıracağım, adam nereden vuruyor? Bu adam ne? Abi adam arkaladı ama ya. Adam arkaladı ama ya. Adam arkaladı. Vallahi adam arkaladı. Bu son turumuz olsun arkadaşlar. Adam arkaladı. Şerefsize bak abi ya. Adam arkalıyor abi. Ne gerizekalılık. Arkalamak ne kadar saçma bir şey. Hiç sevmem. Hayır, ben zaten arkalayıcı değilim. Ben... Arkadaşlar.
Arkadaşlar Fortnite'ı e, beğendiğinizi yoruma yazın. Eğer ben beğendiyseniz e, pazar veya cumartesi günü e, yeni bir Fortnite videosu gelir. Ve e, cuma günü arkadaşlar bir tane Miles Morales'in devamı gelecek arkadaşlar. Onu da bildireyim. Hiç silah yok mu lan? Bu sefer çok ayrı bir yere gideceğim yani. Nereye gitsem, nereye gitsem. O şuraya yakın gideceğim ama oraya değil, şuraya. İnşallah pek şey yapmam ama. Koşu koşu gidelim, zaten kendiliğinden açılır o. Kış planları. Haydi de haydi hay haydi hay haydi. Hoppa. Tamam, çok iyi. Şuraya mı gitsek? Ben de buraya gidelim. Aa, konuşacak bir daha varmış. Bir şey deneyeceğim ya. Aman beynim döndü, dur. Vallahi beynim döndü. Yani buradan kapı varmış. Hop, çok iyi bu. Burada chest var, inanılmaz. Ya illa, illa bu ne? Heh, geçtim. Oraya dedik pompalı tüfek falan filan, pek de iyi bir şey çıkmadı. Bu ne lan? Domates kafa. Sıcağa dayan acı sosa dalmayacak. Rakip oyuncuyu avla, can doldur. Çeltili bir silah kuşan. Yok, istemez. Tabanca istemiyorum. Tabancayı nice. Dur, levyeli tüfek şey olur. Rakip oyuncuyu avla mı? Kim avla lazım? Ya adam buradaymış abi bu arada. Adam burada. Neredesin bro? Neredesin? Ee, neredesin bro? Neredesin? Neredesin bro? Neredesin? Neredesin bro? Neredesin? Neredesin? E, chest mi vardı eskiden arkadaşlar? Yok mu? Neyse bari biraz tahta kasalım. Bro neredesin bro? Bro. Bro neredesin? Bro, you are where?
Nerede abi? Dur abi şuraya bir farmer yerine gidelim. Burada chest var mıdır? Ne, elma mı bu? Aha. Ses geliyor. Nereden? Tekrar ateş eder misin? Son bir kez. Ha şuradan, şuradan gördüm. Bu sefer gördüm. Kuzeyden geldi. Kuzeyden geldi. Kuzeye doğru gidiyorum. Yeni biri. O kim? Ben o pankek sanıyordum. Bahçıvan ayçiçeği. Bağda eşya topla, saman yanında saklan lahana. Mission completed, zaten o yüzden aldım. Abi nereden geliyor bu ses? Kuzeyden. Kuzeyden devam. Nerede abi ya? Abi adam nerede? Lan. Dur dur dur. Abi çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakal.